Oh, selam. Berin teyze, bu ne hal? Biraz dağınık evet ama biz bizdeyiz çocuğum. E ne demek biz bizdeyiz? Nehal abla istemeye gelmeyecekler mi bu akşam? Hı. Hmm. Onlar da yabancı değil. Ömrümü yiyen mahallenin insanları. Sen ne dersen de, Nehal ablayla Salih abi birbirlerini seviyorlar. Ya yapma böyle. Hadi kalk sen üstünü başını değiştir, ben de şuraları bir toparlayayım. Hadi, süpürge nerede? İçeride. Hadi sen de ne olur. Anne ne canın sıkıldı değil mi? <laughs> ya kızım sabahtan beri yok evi süpür yok kısır yap. <laughs> ya yeter ya. <laughs> ya insan böyle bir gününde yapılır mı ya? Yalnız bırakılır mı ya? Hadi annemi anlıyorum. Aysel'e ne oluyor? Şu saat oldu hala yok. Ya sen Aysel'i tanımıyor musun? İnadını bilmiyor musun? Aşk olsun. Ama merak etme bak sen yalnız iyisin ben varım. Ben şimdi girerim salona beş dakikada süpürürüm. Sonra gider pasta börek bir şeyler alırım akşamı. Lütfen üzülme ağlama artık ne olur. Aysel'le konuştun mu sen? Telefonla da ulaşılamıyor. Kesin akşam da gelmeyecek olur. Ya olur mu öyle şey? Bir tanecik ablası var gelir tabii ki. Hani aranızda çok büyük bir şey olmuş olsa tamam diyeceğim de öyle de değil. Ya bak o seni kıskanıyor. Şimdi evlenip gideceksin ya. O yüzden trip yapıyor hep. Evet. Aramızdaki tek sorun bu gerçekten. Bak yapma böyle. Ben şimdi gider salonu hemen süpürürüm tamam mı? Halledeceğim ben merak etme. Şunları da bir suya koyayım. Bak bunları Karan almış ilk iş günüm diye. Çok güzel değil mi? Güzelmiş. Ya telefondan Aysel'i arayayım mı? Belki de benimkini açmıyordur. Tamam. Dur ben sana açayım kilidi. Hı. Üzme canını artık. Bak halledeceğim ben tamam mı? Hı hı. Sen bir gelişme olursa haber verirsin. Peki Azim. Ha gidiyor musun Emir? Evet çıkıyordum Meral Hanım. Peki. Bizim de hemen hazırlanıp çıkmamız lazım. Berinlere gidiyoruz. Büyük olay var. Niye ne olmuş? Nihal'i istemeye geliyorlarmış. Sizin şirkette bir çaycı çocuk neydi adı? Semih mi? Şey Salih. Salih. Ha o. Salih'le mi evleniyormuş Nihal? Evet. Niye şaşırdın bu kadar? Yok şaşırmadım ya. Onların özel hayatı beni ilgilendirmez yani. Ay bu akşam bizim de onların yanında olmamız lazım. Sonuçta sen Nihal'in büyüğüsün. Tabii büyüğüm. Benim de tebrik ettiğimi iletirseniz çok sevinirim Aziz Bey. Şahsen ileteceğim. Çok mutlu olurum. İyi günler. Güle güle. Söyle nişanlarını ben yaparım. Aziz. Ne kadar düşüncelisin. Teşekkür ediyorum. Bir şey değil. Ah. Bu iyi oldu.